İşte burası Vietnam'ın tarihi çarşısı. Bunları size göstermek istedim. Burada canlı ağaçlar satın alabiliyorsunuz. Yakın çekim yapmam gerekirse şöyle gösterebilirim. İşte gördüğünüz badem ağaçları Türkiye'de de bulunur bunlardan. Fakat şu ağaç, evet, tam şu gördüğünüz ortadaki, işte tam şu ortada parmak ucumla gösterdiğim ağaç. O ağaçtan Türkiye'de bulunmuyor. Niye bulunmuyor? Çünkü kukurukuku ağacı deniyor buna. Kukuru kukurukuku paloma. Hatta şarkısı var. Kukurukuku paloma diye bir şarkısı vardır hatta. İşte şu gördüğünüz kısım. Bakın yakın çekim yapayım size de. Turkuaz bir Hamdi Tanpınar'ın işletmesi bu da. Türkler burada çok yoğun, evet. Türkler burada çok yaşıyor. Hatta Vietnam'a bu yüzden küçük Konya diyorlar. Niye sebebini ben de anlamış değilim. Yani niye mesela bir Konya'da bir e, ne olabilir, Sivas mı, ne bileyim yani bir Yozgat efendim, bir niye bir İzmir değil, bunu bilmiyoruz tabii. Yavaş yavaş bu gördüğümüz ileride görmekte olduğunuz binaya doğru ilerliyoruz. Dediğim gibi biraz önce buraya gideceğimizi söyledim mi bilmiyorum ama iyi bir iş merkezidir bu. İlerliyoruz. İlerleyişimiz sürüyor. Bakalım. Burası Vietnam'ın hayvan pazarı. Kurbanlık hayvanlar burada satılıyor. İşte Vietnamlılar fazla şey sevmiyor. Yani mandadır, efendim zaten inektir falan sevmiyorlar. O yüzden daha çok böyle ufak tarz yerlerde kuzudur, efendim ee, keçidir, öyle şeyler kesiyorlar yani bunlar. Vietnamlıların şeyleri. İşte bu gördüğünüz yer. Çok zor olacak bu geçiş benim için. Evet, burası balçık olmuş ha. <laughs> Burası bir kurban kesim alanındaki insanların işte gündelik ihtiyaçlarını karşıladığı mekan. Burası kurban zamanında da dolar taşar. Vietnam'da Müslümanların sayısı oldukça fazla. Tabii bunun yanında Vietnamlıların bir de kendi e, Hulu inancına göre bir de şeyleri var. Onlar da kendilerince kendi tanrılarına kurban kesiyorlar falan filan ama tabii ki bu ne kadar bizim için tatmin edicidir bunu bilmiyorum. İşte gördüğünüz gibi sol tarafta erkekler tuvaleti, sağ tarafta bayanlar tuvaleti var. İşte bunlar yine zaman zaman. Şimdi Vietnam dilinde ölüm tehlikesi demek erkekler tuvaleti demek. Altında bu erkekler tuvaleti, yani erkekler dişilik ayrımı Vietnam'da yok. Yani nasıl belirteyim bunu size, hani böyle artikel tarzı şeyler Türkçe'de olduğu gibi Vietnam'da bunlar yok. Ölüm tehlikesi dediğiniz zaman Vietnam dilinde vurguya göre bu erkekler tuvaleti demek. Ayrıca bu numarayla da belirtilir. yirmi beş kırk iki numarası bu şeyler için kullanılır. Türkiye'de nasıl ki yüz numara falan denir, orada da yirmi beş kırk iki gördüğünüz gibi deniyor. Bayanlar tuvaletinde sadece ölüm tehlikesidir. Bunun vurguya göre değişir. Gördüğünüz gibi Vietnamların farklı bir yaşayış tarzı var.